Ve bu özellikle kış aylarında problem oluşturuyormuş Sayın Valim. Burada okul yeri de varmış, hayırsever aranıyormuş.
Sayın Vekilim, onu not alıp bana şey yaparsan ben orayla ilgiliyim özellikle.
Tamam, ben size atayım bunun notunu da Sayın Valim. Herkesin de çok selamı var size, saygılarını iletiyorlar.
Size çok selam söyleyeyim, ben ilgileneceğim efendim.
Sayın Valim'in selamı var.
Sayın Vekilim, sana pazar yok mu?
Efendim?
Sana akşam yok mu? Gece yok mu? Allah yardımcın olsun.
Sayın Valim, şöyle şimdi bir çay içelim diye geldik. Hani biz dedik ki üç dört kişi bir çay içeriz, üç dört aile. Yemin ediyorum miting gibi bura.
Ha, çok selam söyle ya.
<laughs> Aleykümselam. Onların da selam var Sayın Valim.
Özellikle.
Bir doktor bakıyormuş müdürüm de.
Röntgen Röntgen.
Buranın yetmediğini söylüyorlar.
Sadece Makine eksikliği var.
Röntgen makinesinin olmadığını söylüyorlar müdürüm. İyi olur çünkü bu şimdi bak burada e, biz yaklaşık otuz otuz beş aile var e, müdürüm.
E, ama eğer orada evet.
Ortak kanı şu: yetmediği artı yedi yirmi dört açık olması gerektiği. E, bir de o işte röntgen makinesinin falan yani tam teşkilatlı olabilmesinin iyi olacağı vatandaşlarımız açısından.
Sorun desteği lütfen.
Ee, özellikle sabah ve akşam saatlerine koyarsanız bu mağduriyet biraz azalır. Çünkü millet e, işte ring olayından dolayı mağdur.
Yere gitmiyor.
Ama şu anda şu anda ring ring harici yokmuş müdürüm.
Bir seyre hiç yok, hiçbir yok. Yok.
Yok.
Yok yok, hiç gelmiyor.
Yok. Bak buradaki vatandaşlar diyor ki hiç yok diyorlar.
Gelmiyor da gitmiyor.
Bir tane dahi yok diyorlar müdürüm.
Gelmiyor da gitmiyor.
Bilgin olsun.
Muhtarlar.
Türklüğün yoluna ey büyük milletim sözümüzdeyiz.